Ah, sen hala burada mısın? Gitmedin mi?
Ha seni çağıracaktım beraber gidelim diye Mumu.
İyi tamam hadi.
Mustafa Ali.
Annem çok acelemiz var. Hemen konuşalım ne olur.
Tek bir şey söyleyeceğim. Sen de gözlerime bakıp konuşacaksın, doğruyu söyleyeceksin. Ondan sonra var nereye gitmek istiyorsan oraya git.
Tamam annem söyle dinliyorum.
Sen eskisi gibi malın, mülkün, paran olunca torunu tombalığa toplayıp İstanbul'a geri mi döneceksin?
Niye döneyim annem? Annem babam başımda. Abimle güzel güzel çalışıyoruz. Her an ninemin dizlerinin dibindeyim. Yoksa benden sıkıldınız mı? Bak sıkıldıysanız söyleyin. Vallahi paralanmayı beklemem hemen giderim.
Ah! Paşam benim be! Oh, güzel oğlum benim. Sıkılır mıyız senden hiç? Gitmeyecekmiş benim paşam, gitmeyecekmiş. Gitmeyecekmiş bu be. Gitmiyor mu?
Kız anne sev sev. Ne güzel bir oğlan doğurmuşsun. Ne güzel bir çocuk doğurmuşsun. Sev.
Gitmeyecek bu be. Gitmeyecek bu.
Boş varmış bunlar.
Gitmeyecek bu.
Mustafa'nın babanın ocağını terk eder mi hiç? <laughs> Kurban olsun nenen sana. Kuzum. Amanın.
Gitmeyecek işte.
Ya dur. Tamam hadi Mumu. Gidelim, ustalar bizi bekliyor, hadi müsaadenizle.
Hadi bakalım. Hadi. Gitmeyecekmiş bunlar be. Hep yanımda duracaklarmış benim.
Usta Ali. Ya nenemle anam üzülmesin diye öyle kalacağım falan demedin değil mi? Sahi konuştun.
Sen bana yalancı mı diyorsun ya?
Ya ne alınıyorsun? Emin olmak için soruyorum oğlum.
Burada o bütçeyi yönetip Meryem'in burnundan getireceğim daha. Hiçbir yere gitmem. Merak etme.
İyi. Hadi.